Pakistan'da da yok bunun kökeni, Afganistan'da da yok. İki şeyi birbirinden ayıralım.
Afganistan'da Taliban var yani, bir sosyolojisi var.
<laughs> Tamam ama iki şeyi birbirinden ayıralım. Bak bu ülkelerdeki İslam dünyası diye tabir ettiğimiz ülkelerdeki siyasi veya rejimlerle büyük halk kitlelerini birbirinden ayırmamız lazım. Bunların büyük bir çoğunluğunun meşruiyet problemi var. Körfez ülkeleri böyle, Suud böyle. Hani şurada eğer ilkesel olarak bir takım tavırlar almamız gerekir dendiğinde işte Ayhan Bey'in söylediği şey, evet ona katılırım. Yani biz X ülkesi için çok sert bir takım işte pozisyon alıyorsak diğer ülkelerde zulüm varsa onunla da ilgili bir tavır almalıyız. Bunları konuşabiliriz. Burada bir problem yok. Ama biz bütün İslam dünyasındaki tartışmaları IŞİD üzerinden kodlamaya başlarsak ve İslam dünyasının yeniliğe ihtiyacı var, kendisini sorgulaması lazım var derken bir şeyi kaçırıyoruz. Bakın İslam dünyasında çok ciddi bir şeyde kendisini sorguluyor. Onun için Tunus'ta insanlar sokaklara döküldü, onun için Mısır'da insanlar sokaklara döküldü.
Öz eleştiri yapıyor diyorsunuz.
Onun için Türkiye'de bir devrim yaşanıyor. O Kemalist devrim bitti. Başka bir şey var. Bugün de bunun içerisinde bakın.
Aman devrim deme Talip Küçükcan. Devrimlerden çok yıldık.
Tamam peki başka şey olsun.
Devrim olmasın da barışçı olsun, reform, ıslahat olsun yani.
Başka şey olsun. Senin söylediğin şeye bir itirazım var senin söylediğin bir şeye. Yani Türkiye'de
Ya benim korkum da bir devrim yaşanıyor olması yani.
Devrim falan yok ki. Ne devrim yaşanıyor?
çok büyük devrim yaşanıyor.
Parantez kapatma devrimi.
Bu ülkede bakın bir şey söylüyorum size, somut örneklerini vereyim.
Kapitalizm mi değişti? Ne oldu?
Gayrimüslimlere malları iade ediliyor. Bu Türkiye için büyük bir devrimdir. Seküler iktidarlar, Kemalist iktidarlar bunu masaya bile getirmedi. Bugün Alevilerle konuşuluyor. Sorunlar çözülmedi mi? Çözülmedi mi? Çözülmedi. Ama Alevilerle ilgili hükümet adım atmak zorunda, atacak. Bu bir Türkiye için devrimdir. İslam hareketler için de bir devrimdir, muhafazakar hareketler için. Kürtlerle konuşuyor, Öcalan'la konuşuyor. Büyük bir siyasi risk alarak konuşuyor. Bu devrim değil mi sizce? Türkiye'de kanın durdurulması devrim değilse devrim değil.
Şimdi bak değil.
Bir şey demiyorum, itirazım yok.
Bir şey oldu yok.
Bunu Türkiye'de hiçbir iktidar yapmamıştı.
Şimdi bak bir dakika.
Bu iktidar yapıyorsa yaptığını alkışlarım, yapmadığı tarafları eleştiririm.
Madem oradan açtın bak.